Herkese merhabalar. Biz bu videoda Leros'tayız. <laughs> Ee, biz şimdi Bodrum'dan Leros Adası'na geldik Tarık'la beraber. Ee, burada çok uzun vaktimiz yok. İki gün boyunca burada olacağız. Bir gece konaklayacağız. Sizinle beraber de gezdiğimiz yerleri paylaşacağız. İlk başta kaleden başladık aslında gezimize. İlk durak burası oldu. Bir araba kiraladık. Bu arabayla beraber gelebileceğimiz en uzak nokta burasıydı. Buraya geldik. Dar yollardan kaleye doğru çıktık. Bence kaledeki en güzel şey manzarası. Etrafı çok güzel izleyebilirsiniz. Adanın birçok yerini görebilirsiniz. Koylarını görebilirsiniz. Kale oldukça tabii ki eski. Dolayısıyla hani kaleyle alakalı çok büyük bir beklentiniz olmazsa etrafı izlemek için çok güzel bir nokta. Şimdi hem mikrofonu elimde tutuyorum hem saçlarımı tutuyorum çünkü çarpıyor. Umuyorum seste bir sıkıntı yoktur. E, aşağıya doğru inerken size bölgeleri birazcık gösterelim istedik. E, şu aşağıda gördüğünüz kısım, orada hatta bir tane de e, tekne var. Bizim indiğimiz Agia Marina olması lazım değil mi Tarık? E, tam şu karşıda kalan kısım ise Alinda diye geçiyor. Bu Alinda tarafındaki oteller ve e, denize girilecek yerler e, oldukça popüler. Denize girmek için biz de e, orayı düşünüyoruz. Otelimiz de orada zaten. Şu tepenin arkasında ise e, Lakki kalıyor değil mi? Evet, oraya da gideceğiz. E, hepsini arabayla dolaşmayı düşünüyoruz. Ama şöyle size de fikir olması için bir tepeden gösterelim istedik. Çok uzak değil. E, her yer birbirine yakın ama ufak bir araba ihtiyacı var.
Yemeğimizi yedik. Yemek konusunda Tarık da ben de oldukça heyecanlıyız aslında. <laughs> Değişik şeyler denemek konusunda. Ee, bugün geldiğimiz yerde Milos, Milos Restoran, tam doğru söyleyeyim. Adını da yazarız tekrardan zaten videoda. Ee, burası anladığım kadarıyla adanın popüler mekanlarından birisi. Bu gezideki birçok yeri, hatta birçok yeri değil her yeri Tarık ayarladığı için benim çok e, şeyim yok, e, fikrim yok. Ben de aslında sizin gibi deneyimliyor olacağım. Benim deneyimlerim biraz daha tarafsız ve yorum okumadan olacağı için güvenebilirsiniz söylediklerime. Ee, ne söyledik burada? Ee, Greek salat söyledik, klasik. Ondan sonra ahtapotlu salata söyledik. Ee, shrimp karides kızartma söyledik ama karidesin etrafında bir şey sarmışlar, o şekilde kızartmışlar. Ve istiridye söyledik. Bunların arasında istiridyeyi ilk defa denedik. Aslında istiridyeyi hani üstüne bir şeyler sıkıp böyle pıt diye içtiğimiz haliyle denedik. Açıkçası ben beğenmedim. Yani çok korkunçtu. <laughs> Korkunç bir deneyimdi benim için ve şöyle hissettim. Birisi benden habersiz benim kafamı suya batırmış gibi hissettim. Umarım aranızda İstiridye Severler Derneği Başkanı falan yoktur ve <laughs> linçlenmem ama sevmedim. Ama daha sonra şans veririm, tekrar denerim. İstiridye muhteşemdi. Ay istiridye diyorum. E, karides muhteşemdi. E, onun etrafında böyle hamurlu bir şeye sarmışlar. Hamur olunca zaten iyice güzelleşmişti. Denenebilir. E, Greek salata daha önce yediklerimizden bir tık farklıydı. E, işte içerisine kruton falan da koymuşlar. Tatlı biberler koymuşlar. O da lezzetliydi. E, ahtapot salatası ortalamaydı diyebilirim. E, soğuk deniz ürünlerine karşı birazcık böyle mesafem var. Biz hani kızarmış bir ürün olduğunu zannetmiştik sipariş ederken. Yanlış sipariş vermişiz. E, soğuk ahtapotun kesilmiş hali e, olarak geldi bir salatanın üzerinde. Fiyat tabakları ortalama ne kadar şu an hatırlamamakla beraber. Hepsi on euro ile yirmi euro arasında. E, hatta on beş euro ile yirmi euro arasında. Yine şey geldiğinde, hesap geldiğinde zaten paylaşıyor oluruz. Gelirseniz deneyimleyebilirsiniz. Ortam çok güzel. Ee, ama böyle hani gün içerisinde uğrayıp ufak tefek aperatiflerle geçiştirebilirsiniz. Bir de şey söyleyeceğim. Tarık söyledi bunu da. Bir, bir buçuk ay öncesinden akşam saatlerindeki rezervasyonları doluyormuş. Biz de o yüzden zaten gün içinde gelmişiz.
Aklınızda bulunsun. Gelecek olursanız daha erkenden rezervasyon için bir web siteyi check edebilirsiniz. Aynı mekanda oturmaya devam ediyoruz. Çünkü aslında size şeyi söylemeyi unuttuk. Buraya geliş sebebimizi. Ee, burası bir, bana Tarık'ın doğum günü hediyesiydi. Yarın doğum günüm on altı Haziran. Bugün de on beş Haziran. Ee, burada böyle tatlı bir sürpriz hazırlamış. İşte pastamızı üfledik. Şu an pastamızı yiyoruz. Ee, hazır fırsattan istifade dedim ki ben de bari bir şeyler söyleyeyim. Bunu da anons edeyim dedim. Öyle mutluyum. <laughs> Keyfim yerinde.
İkramı söyle.
Ha, kahve detayı, evet. Kahveden bahsedeyim. Tarık dedi ki işte biraz daha oturalım. Çünkü şey dedi işte garsonla konuştum. Bize Greek kahve ikram edecekmiş dedi. Ee, ben de anlamadım başta niye Greek kahve ikram ediyor diye. Meğer işte pasta kesecekmişiz. Sonra e, şey içerken kahve içince de Tarık dedi ki nasıl tadı dedi. Dedim ki Türk kahvesi.
Öyle zaten.
<laughs> Greek kahvesi.
<laughs>
Bayağı bildiğiniz köpüklü bir kahve yani. Bilmiyorum daha önce içtiniz mi ama siz e, bildiğiniz Türk kahvesine benziyor. Zaten e, öyle bir şey vardı ya. İki yaka tek yürek miydi? <laughs> Öyle bir şey diyorlar. Tam öyle yani. Aynı. Öyle fırsattan istifade sizinle de paylaşalım dedik. Agios Isidoros Kilisesi'ndeyiz. Burası e, minnak bir kara parçasıyla diyeyim, çizgisiyle e, karaya bağlı, adaya bağlı e, küçücük bir kilise. E, yoldan gelirken birazcık eğleniyorsunuz. E, kışın daha eğlenceli olduğunu söylüyorlar. Biz de birazcık ıslandık ama çok keyifli bir yol. E, kilisenin etrafında hiçbir şey yok. Ama manzarası çok güzel. Muhakkak e, görülmesi gereken yerlerden birisi. İnternette okuduğumuza göre kilisenin içerisindeki en önemli şey avize, altın avize. Beraber detaylarını inceleyeceğiz.
Ben böyle enteresan bir, bir şey aldım. Ekmek kadayıfı olarak yazmışlar ama aslında hiçbir ilgisi yok yani <laughs> bunun ekmekle de bir ilgisi yok. Yani böyle enteresan bir şey yapmışlar. O yüzden normal bir ürün aldı. Ortam hoş ama hiç kimse yok etrafta. Çok ilginç yani. İnsan yok. Ada, adada insan yok. Anlamadık ama ortam hoş hakikaten şu anda. Oturduğumuz ortam.
Şimdi otelimizin sahiline geldik. Bizim otelimiz Alinda'da. Birazcık keyif yapacağız. Denize gireceğiz. Size de burayı gösterelim istedik. Ee, kanomuz varmış, ücretsizmiş. Kanoda yapacağız. İkinci günden günaydın. <laughs> Burada bir günaydın demek istedik çünkü ben bu renkteki begonvillere bayılıyorum. Ee, genelde her yerde pembiş ve mor olanlar olduğu için bunu görünce dedim ki Tarık burada günaydın diyelim, sonra konuşuruz. O yüzden şimdilik biraz sonra konuşacağız.
Herkese merhaba.
<laughs> Şimdi ikinci günümüzde ilk işimiz e, uyandık. E, hızlıca denize girmek için Panteli'ye geldik. Niye? Çünkü bugün öğleden sonra döneceğiz. Çok vaktimiz yok. E, gezilecek yerleri dün neredeyse bitirdik. E, otelimizden çıkış yapmadan hani duşumuzu falan almak istediğimiz için de dedik ki biz bu deniz işini halledelim. Merak ettiğimiz bir koy daha var. Oraya gidelim. Şimdi Panteli'ye geldik. Böyle birazcık e, genel de bilgi vermek istiyoruz. Biz adaya Hem çok sinir olduk hem çok beğendik. Neden sinir olduk <laughs> derseniz, çok güzel.
Özlem uyuz oldu adaya.
Yani çok güzel, çok sakin.
<laughs>
Ee, keşfedilmemiş diyemeyeceğim. Leros bilinen bir ada. Ee, ama çok sakin. Yani asla bir turist kalabalığı veya böyle turistik olma endişesi yok.
Evet.
Belki çok merkezi yerlerde henüz vakit geçirmediğimiz için öyle olabilir. Bilmiyorum. Ee, okuduğumuza göre de sekiz bin civarındaymış adanın nüfusu. Biz Tarık'la aynı şirkette çalışıyoruz ve yaklaşık on altı bin kişi. <laughs> O yüzden böyle kafayı yiyeceğim.
Yer. Bayağı büyük bir yer.
Her yer renkli, her yer çok güzel. Mimarisi çok tatlı, ortam çok tatlı. Yani bunu e, gönülden söylüyorum, muhakkak gelin ve böyle hani bizim gibi iki günlük falan değil, gerçekten gelin kafa dinleyin burada.
En az şöyle üç dört günü var buranın.
Burası öyle bir yer. Evet, kesinlikle öyle. Gelip kafayı dinleyin. Ee, bizim kaldığımız taraf bence kalmak için çok güzel. Burası da güzelmiş ama burada çok otel göremiyorum şu an.
Alinda. Şöyle, şöyle gösterelim. Var var.
Var mı arkalarda?
Oteller var ama ben de Alinda'yı dayı buraya oranı daha çok beğendim.
Alinda böyle daha çok, e, Alinda şu an ters ışıktayız. E, Alinda daha çok şeyde, e, nasıl söyleyeyim, böyle deniz kenarı boyunca dizilmiş yerler var. Hani daha rahat denize girebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz şeklinde. Merkeze gitmeye çok ihtiyaç duymazsınız. Otelinize, kahvaltınızı yaparsınız, akşam takılırsınız. Gerçi gitmeye ihtiyaç duysanız ne olacak?
Hmm, merkezde arabayla yaklaşık üç kilometre bir <laughs> mesafe arabayla, hiçbir şey değil.
on dakika gidin. <laughs> Şimdi denize gireceğiz. Girerken de etrafı bir çekeriz beraber. Biz de açıp açıp izleriz bu videoyu.
Evet.
Gerçekten bu benim şey terapi videom gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Haydi gezelim.
Artık dönüş yoluna geçtik. Dışarıda çekmeyi unutmuşuz kapanışı.
Evet.
Ee, burada, <laughs> burada veda edeceğiz size. Yolculukla alakalı da bilgi vermemiştik aslında gelirken çünkü birazcık şey yorularak geldik. Ee, onunla alakalı da ufak bir bilgi verelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Biz gelirken Bodrum Turgut Reis limanından bindik. Ee, Turgut Reis'ten doğrudan buraya böyle bir saat kırk beş dakika e, gibi bir sürede gelebiliyorsunuz. Ee, hangi feribot şeyinden hesabından aldık bilmiyorum. Onu sen ekleyebilirsin gelişini.
Aşağı eklerim onları, aklımda yok şu an benim de.
Hı hı. Çünkü fiyatı da bilmiyoruz, şu an hatırlamıyoruz. Ee, dönüşü ayrı bir firmadan almıştı Tarık. Ee, doğrudan Turgut Reis'e bizim istediğimiz tarihte bilet olmadığı için. Ee, biz şimdi bindiğimiz feribotla da Bodrum'a doğru gideceğiz. Ee, geliş daha sıkıntılıydı çünkü işte kapı vizesiyle beraber de e, talep de arttı. Ee, o yüzden iki sıra beraber yürüyordu. Yunan tarafına geçerken de işte pasaport kontrolü ve benzeri biraz uzun sürdü.
Yani kuyruklarda üç saat harcadık.
Aynen öyle, toplamda üç saat falan harcadık.
Hemen hemen. Çok çok uzundu. <laughs> Gerçekten uzundu.
Çünkü online bilet alsanız bile Turgut Reis Limanı'nda tekrar onların ne diyeceğim ona bir desk, işte bir kutu gibi bir yer var. Oraya gidiyorsunuz ve oradan tekrardan biletin çıktısını alıyorsunuz.
Evrak olarak böyle elinize almayı orada yapıyorlar.
Evet. Ee, yoksa hani online biletim var deyip pasaporta geçemiyorsunuz istediğiniz vakitte. Orada bir sıra olmanız gerekiyor. Benim tavsiyem şu olur. Zaten sıra çok uzun oluyor. Ee, sıranın en sonundan girin. Yani beklemeyin. Ee, gölgede bir yerde oturun. Çayınızı kahvenizi için en son sıra biterken girin içeri.
Aynen öyle. Yani orada o kadar ayakta olmanın pek bir anlamı yok.
Bence de öyle.
<laughs> Hakikaten yok.
Ya biz hani pasaportu bir an önce geçelim diye sıraya da girmiştik ama pasaport falan da kaydı. Ondan sonra inerken de tekrar bir pasaport sırasına giriyorsunuz bu tarafa geldiğinizde.
Aynen.
O sırada şurada, evet.
Hatta burası tam olarak.
Ee, bu pasaport sırasına girerken de yani çok erken inemedik gemiden. Öyle olunca zaten yine beklemiş olduk. Çok bir anlamı olmuyor yani.
Evet.
Mümkün olduğunca bu seyahate dahil bir süreç. O yüzden e, sonuncu olun <laughs> fark etmez.
Bence de.
Dışarıda bekleyeceğinize gölgede beklersiniz. Ama dönüş daha kolay, daha az insan var. Ee, yine ticket'ınızı bastırmanız gerekiyor. Onun için de e, Leros'ta iki tane yer var zaten. İki, hangi şirketten aldıysanız ona göre o tarafa gideceksiniz. Biletinizi basacaklar. Size böyle beyaz, e, ince uzun dikdörtgen bir bilet veriyorlar. Onu gösteriyorsunuz. Pasaportta çıkışta hiçbir problem olmuyor. Girişte de problem olmuyor.
Tabii.
Kimse size hiçbir şey sormuyor yani. Öyle kameraları falan da yok.
E, doğrudan tekneye biniyorsunuz. Ondan sonra diğer tarafa geçeceğiz. Diğer tarafta da e, ufak bir duty free vardı. Aklınızda bulunsun eğer bir şeyler almak isterseniz. Bu tarafta yok. Bizim tarafta var. E, Turgut Reis'te var. Bodrum'dan emin değilim. Bodrum'a ilk defa gidiyoruz.
Öğreneceğiz. Orayı öğreneceğiz.
Orada var mı yok mu onu göreceğiz. Ondan sonra Bodrum'dan da evimize doğru yola çıkacağız. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.